Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim Hep Gazetesi'ne kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, evde şu andaki görmüş olduğunuz gibi de yeni bir işler, bir kararı aldım, karar verdim. Arkadaşlar eski e, gündeki videolarda hani I D Elektriği zamanında biliyorsunuz hani bu fol, folderin bizim zamanınca hani çift lamba olmadığı zaman burada sensörlü lamba vardı, hani hareket sensörü beyler arkadaşlar, yani koridorda folde aile geçtiği zaman sensörlü lamba yanıyor. Koridorda bir kedi geçmediği, bir canlı geçmediği zaman sensörlü lambayı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bizim evimizde zamanında iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi ikide beyler arkadaşlar. Arkadaşlar annem son dakikalarda görmüş olduğunuz gibi de e, bu çünkü özel bir lamba olduğu için koridora özel bir pır sensör takılmıyor biliyorsun arkadaşlar. Ana başka türlü sensör lambalarda. Annen artık var ya arkadaşlar. Annen evinde ne sensörlü lamba bulsa bıkmış abi. Çünkü kadın çok bıkmış. Kadınla bu sıralar bir şekilde sıkıntılarımızı, olayları, şeyleri konuştuk çünkü evi artık sensörlü lamba istemiyormuş abi. Annen artık bununla bu eve sensörlü lambayı lele isteyecek biliyor musun arkadaşlar? Aynanın orada bir eski bir e, yani ne buattan bir e, bir gelen bir elektrik borusu var. Oraya bir tane de kalemez attım. Oraya bir tane sensörlü lamba, oraya ferah e, çökürük. Oraya bir tane sensörlü lamba ferah takabilirsiniz dedi de annem çünkü yani. Tavanı istemiyor çünkü. Neden biliyor musun arkadaşlar çünkü yani. Annenin çok siniri bozulmuş sensörlü lambasının, yani şeyinin lambasının arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü tuvaletin orada var, koridorun orada var. Çünkü oradaki karşıda koridorda sonra kapının orada ayna orada sonra anneye çünkü çok londan lambayı sensörlüsüz lamba çok lazım olduğu için sensörlü lambanın annenin sinir krizisi geçirmiş, bir sinir krizisi bozulmuş. Şimdi arkadaşlar ben buraya kalemez attım. Oraya en yakın zaman sensörlü lamba gelecek. Burayı ben iptal edebilirim. Bunu sökebilirim yani. Ben sana şöyle söyleyeyim yani çünkü. Çünkü yer kaplamasın diye çünkü bunu dedi. Aynı anda bu folde, bu koridorda çünkü üç tane lamba seçecek çünkü o yüzden olduğu için de bu lambayı sökeceğim. E, buradaki lamba kalacak. Bunların iki tane lambası da bir sensörlü lamba olacak işte. Bir foldeki olacak işte. Burada devasa bir şeklinde elektrik var, buton yok yani. Arkadaşlar denedik. Arkadaşlar bunu biz bu kabloyu biz hiçbir şey yapmadık. Zamanınca karşıda biz komşumuzun binada otururken zamanınca ev sahipleri Onun zamanca elektrik borusu döşendiği zamanlarda orada bir bu kablo şu an buradan bu alta takip ediliyor. Burada devasa bir şekilde de bu alta bağlı. Görüyorsun arkadaşlar. Zamanca elektrik borusu döşenmiş. Zamanca eski zaman on sene, on sekiz, on altı senelik çok yılda. Ondan sonra alçıyla kapatılmış, alçıyla görünmüş. Son hali böyle kalmış. O şekilde. Annenin de söylediklerini ne dedim ki lan buraya sensörlü lamba takarız diye dedim. Takarlarız dedi. Arkadaşlar güzel bir lambalar seçtik internet üzerinden. altı yüz beş yüz liraya geliyormuş. Etiketlerinden, mevcut etiketlerinden izleyebileceksiniz. Hani etiketlerinden bakılabilir bile, incelebilir, edilebilir yani. Arkadaşlar Vavisit o lambayı annenin fazlası parası olmadığı için Kasım'ın ayını bir dahaki Kasım'ından şimdi derken bu ay saati Kasım'a girecek. Yurt dışından babanın yolla, babanın yollaması. Kasım'ın ayının yirmisine, yirmi beşinde yollayacak babam yurt dışından. Annen o zaman uygun olabilecek. Bu sıralar uygun olamayacak. Son hali böyle bırakacağız çünkü başka türlü şey çaremiz yok. Beklemek zorunda kalacağız. Beklemek zorundayız. Vavisit. Vavisit bekleyeceğiz yani abi. Burada birazcık açık elektrik var. Anneme, ablama dedim ki dikkat et sakın hani bu kalemesi bile kesin bununa bulaşma bulaşmasın dedim. Yakın zamanda sigortasını attıracağım evi. Ben yine ben sigortasını attırıp güvenlik önlem alarak elektrik bandına kalemez ortasına geçici olarak salacağım abi. Sen yeni bir sensör lamba gelene kadar. Şey gelene kadar yani. Biz neler yaşadık evde, ne, ne sensör lamba, bir ayda elektrikte vardı, bir folyo almıştık. Son dakikalarda Nisan'dan beri iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte nereden baksan bu videoyu çekmiştik. Annen kızdı bana. İnternetten aldığımız o sensör lamba bozuk çıktıkça annenin sinirlisi bozuldu. O neleri, o videoda neler yaşayacaksınız da o videoyu ben de merakını ben de açıyorum. Yani kendim o videoları da izliyorum ki annen ne tepki veriyor. Bundan sonra internetten alma, mağazadan, Koçtaş'tan bakarım de, e, bakarız dedik. O bana dedi dedi. İnternetten bir de zor oluyor. Bir de geri idaresi almak. Ne tepkiler verdi, ne tepkilerle çektik annemle eskiden. Evet tabii ki internetten geri alabilmek, mülaade almak, alabilmek zor tabii ki ama beyler. Buradaki etiketteki bulunan onun, onu da internetten alacağız inşallah bakalım. Ona yakın zaman kutu açılışı da yapabiliriz. Bundan sonra eski videolarda e, annem söylemişti, kızmıştı da.
Ya inşallah yeni videolarda annem de inşallah söylenmez. Bozuk bir şey çıkmazsa, lambanın bir şey olmazsa, bir arıza vermezse, bozuk çıkmazsa annen inşallah bu halini metlet etmez. İnşallah metletini söylenmez. İnşallah kızmaz, edilmez. Evet arkadaşlar, videonun buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Ben artık böyle ben böyle ben folde evimde ben böyle sensör lambanın rahat olmasını istiyorum. Evim benim olsaydı arkadaşlar, gerçekten söyleyeyim mi sana? Evim ben benim olsaydı gerçekten sensörlü lambanın e bu evde takılmadığım yer var abi sensörlü lambanın kesinlikle. Sensörlü lambalar bana rahat oluyor da bazen. Annenin olmasaydı bu evin bir sayesinde annenin yaşamasaydı kaç tane bu eve sensörlü lamba takardım. O zaman tuvalete de alırdım. Bak biri bu şurada da var. Şurada da var sensörlü lamba. Ya çalıştı işte. Kullan, orayı çok kullanmıyor. Depo, depomuz zamanca. Zamanca depoymuş. Arkadaşlar ben evinde nasıl olsa odamda, odamda yaşıyorum. Devasa odamdayım. Ben sürekli oturma odasında oturan bir biri değilim. Ev benim olsaydı o zaman annenin iş yükü sayesinde gençlik haliden dolayı annemin evinde dolayı yaşıyoruz. İnşallah ilerleyen zaman bir evim aldığım, bir satın aldığım zaman şöyle düşün yani. Sensör lamba neden rahatlatıp geliyor, ne rahatlatıyor? Şimdi bir şey yakmadan, şimdi evde bazen koridorlarda, tuvalette çıkacaksın, unutmayacaksın. Hareket bir olmadığı zaman sönecek. Sönecek, o zaman elektrik faturası fazla yakmayacak. Elektrik faturası da fazla da yükselmeyecek. Annen sıkılmıyormuş abi. Ondan sayesinde kadının sözünü tutacağız mevcut. Abi ne yapardım biliyor musun? Bu fole, bu fole bak, bak karşıya da alırdım ama karşıya da kurardım sensörü. Ama bunu anne de seviyor. Daha sonra şunları da seviyor. Ama evet arkadaşlar yani ev, ev sadece benim değil yani dört kişinin ailesiyle karşı. Babanın da yaşıyor. Babanın son durum hali ha, e, ablamın, annemin, benim. Dört kişiyiz yani. Diye adamız da yurt dışında yani. Bunu da meraklanmayın, edilmeyin. Annenin son ha, haberleştim Allah haberler.
Sensör lambayı biz bağladıktan sonra ona ben hiçbir şey anahtar takmayacağız. Anahtar bir şey bağlamayacağız. Artıkları direkt devasa bağlayacağız lambayı. Aynayı birazcık aşağıya indirebiliriz dedik. Aynayı birazcık aşağıya indirebiliriz al abi. Annemle konuştuk de ki aynayı sökeriz, onun çiviyi birazcık yarısının cevabını aşağıya indiririz dedik. Aşağıya da iner dedi. İner tabii ki. Onun sözlerini verdiğim kadar. İnebilecek kadar iner. İn-, indiririz ki lambayı takarken bu delik komple kapansın yani. Kablonun komplenin kapanmasını sağlayacak. Onun hiçbir şey kablosunu uzatmayacağım. Devasa aynanın üstü komple sensörlü lamba olacak yani abi. Sensörlü lamba tahsil edeceğim düşünce. Beğendik internette. İnşallah yakışacağını düşünüyoruz yani. İnşallah arkadaşlar. Şöyle bir böyle durum lambalardan karar verdiğimiz için istediğimiz bunları da gece lambası da kullanabiliyoruz. Sensör lamba kullansaydık onu yine gece lambası olarak geçmiyor bazı sensör lambalarda. Ama led ampul takarsak değişik bir ampul. Anne bunlardan almayı tavsiye etmiş ettiği için bunlara iyi oluyor. İyi olacağını. Bak böyle de sensör lamba olsaydı bak bir söndü. Ha hareketle, ha harekette. Ha hareket olduğu zaman renk değişecek. Bak hareket oldu, bir mavi yanardı, bir sönerdi ve beyaz yanardı. Sürekli renk değiştirirdi. Böyle saçmalık durumu yaşayacağı için, saçmalık, çok saçmalık gireceği için bu lambalar, pır sensörler takılmasını tavsiye kesinlikle saçmalıklardan dolayı kesinlikle o, o sensörlerden bu lambaları takılacağını daha çok tasmirini tasmi edilemiyor. İnsanlar daha çok bu lambaları bağlamıyorlar. Hani sensör pırla bağlamıyorlar. Daha çok insanlar tahsil etmiyorlar öyle şeylerini. Böyle kullanmasını tahsil ederler. Arkadaşlar neyse ben odama geçiyorum. Eve baksana ne bir şey de bomboş. Hiç evde de yine bu sıralar hiç kimse yok, görüyorsun arkadaşlar.
Hadi gidelim odamıza. Bismillah. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız faydalı içerik video olacak. Çok sevineceğim arkadaşlar. Ben de helal bile ben çok sevineceğimini tavsiye edeceğimini düşünüyorum. Edilirim. Gerçekten cidden söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, yani artık kış geldikçe camımızın son hali havalanmayı iyi havalandırmasını sağlıyoruz yatak aramızda. İyi de havalanması, bir de iyi havalanıyor. Yatarken yatıyorum. Tam soğuğun ortasına oturuyorum, seriniyorum. Son haliyle geçirdiğim, yani geçireceğimin hali böyleyim yani. Arkadaşlar neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.